Artık GÜNKAF'ın e, ilk gününde devamlılığımızı koruyoruz. Tabii ki firmalar ve öğrenciler, öğrenci arkadaşlarımız, farklı üniversiteden gelen öğrenci arkadaşlarımızla birlikte ekranlarınıza yansıtıyoruz. Ve şimdi e, MAKÜ'den gelen arkadaşlarımız var. Evet. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nden. Arkadaşlar sizleri şöyle gür sesle bir tanıyalım. İsim, soy isim, hangi bölüm?
Ee, Güney Yılmaz ben. Ee, turizm otelcilik işletmeciliğinden, MAKÜ'den. Ee, işte bu ikinci senemiz. Fuara da işte bize bir şeyler katması için geldik. Sıcak bir ortam, güzel bir ortam.
Seni tanıyalım.
Merhaba, benim ismim Uğurhan, soy ismim Kuyumcu. Ee, aynı sınıftayız. Ben de turizm okuyorum, MAKÜ'den geldim. İkinci sınıfız biz. Ee, bu sene pandemiye yönelik daha böyle avantajlarımız olduğu için e, bir takım da fuarlara katılabileceğimizi düşündük. E, kariyer planlamamızda da yardımcı olabileceğini düşündüğüm için bu e, avantajımızı sağlamak istedik. Buna katılmak istedik. E, şu an için her şey iyi gidiyor. Sizinle görüşmek istedik. Buradayız.
Ya iyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler.
Fuar nasıl peki? Nasıl umdunuz, nasıl buldunuz?
Yani umduğumuz gibi geldi yani Büyükşehir.
Hı hı.
Güzeldi, sıcak bir ortam var. Yine iş fırsatları.
Şöyle, e, turizm turizm öğrencisi olduğumuz için aslında birkaç e, fırsatı beraber yakaladık biz.
Aynen.
Çünkü bir e, birçok zincir otelin burada e, beraber stand açtıkları için birçok farklı otele, zincir otele başvuru imkanı sağladı bize bu fuar. Ondan dolayı çok mutluyuz. Çok otele başvurduk. İnşallah yazımızı boş geçirmeyeceğiz.
Değil mi? Yani şey için çok verimli ve şanslı bir e, fuar dönemi olduğunu düşünüyorum.
Evet. Çok şanslı.
Arkadaşlar e, servisiniz de var. Çok tutmayacağım sizi. Çok teşekkür ederiz.
Yani teşekkür
İyi ki geldiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Sürekli gelin. Kapılarımız her zaman açık.
Bizden.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
E, şeye de Burdur'a da selam gönderin. Yani biz gönderelim, siz de onlara gönderin, tamam mı?
Aleyküm.
Kesinlikle edeceğiz.
İyi bakın kendinize.
Çok teşekkür ederiz.
MAKÜ'yü de ağırlamış olduk bu sayede. Yeni bölümde karşınızda olacağız.